Ya müşteriyle yaşanan ufak bir tartışma, abartılacak bir şey yok.
Ya nasıl yok ya? Ya gözüne falan bir şey olsaydı?
Olmadı ama.
Ya iyi de Ömer bu kulübün güvenliği falan yok mu? Sen garson değil misin? Niye sorunlu müşterilerle sen tartışmaya giriyorsun?
Ya fıstığım, anlattığıma pişman ettirme. Bir şeyim yok işte, iyiyim. Geçti gitti. Tamam.
Aa şey alarm çalıyor. E, alarm kurmuştum da yarışma sonuçları açıklanacak. Baksana.
Kesin kazandık.
Hadi bak bak.
Dur bir saniye. Ya sayfa kilitleniyor ya.
Tamam yenileyip dur, yenileyip dur.
Kızım tamam sakin, yeniliyorum ama olmuyor.
Hah, açıldı.
Ne diyor?
Kaybetmişiz.
Öf.
Hadi ya, ben çok emindim kazanacağınıza.
Ya kesin video formatından oldu. Keşke Yasmin'in çektiklerinden koyabilseydik.
Benim yüzümden mi kaybettiniz yani?
Evet, senin yüzünden kaybettik. Keşke olmasaydı. Kızım şaka yapıyorum. Sen bizim prensesimizsin. Olur mu öyle şey?
Fıstığım sen aslında bizi kurtaracak hareketi yaptın ama işte onlar profesyonel kamerayla istiyormuş. Telefonla değil. Sıkma sen canını, tamam mı?
Neyse gel biz like'larımıza bakalım. Kaç almışız?
Oraya da mı koydunuz?
Hı hı. Dün akşam Oğulcan abiyle beraber internete koyduk ama sadece yengemle telefoncu Enver abi beğendi. İnşallah on olur.
Dur ben de beğeneyim, artı bir olsun.
Bu kim ya? Efendim? Evet benim. Harbi mi? Ha. E, tamam o zaman ben bir bakayım, ondan sonra sizi arasam olur mu? Tamam. Ö, öp, öp. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kim olacaksın o?
Elim ayağım titriyor. Şu attığımız videoyu bir kontrol et bakayım.
Ne alaka ya video?
Ne?
Bir milyon mu?
Bir milyon mu? Ne?
Hay.
Harbiden bir milyon lan.
Ya arayan çok ünlü bir müzik şirketi yapımcısıymış. Bizi işte albüm yapmak için çağırıyor.
Bir dakika, bir dakika. Yani biz şu an meşhur mu olduk? Vallahi olduk yani. Baksana olmuşuz.
Ha seni çağırmadılar bu arada. Şaka şaka.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.